Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Roblox Brookhaven videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi bir dans ediyorum. Çok güzel dansımızı ettik. Şimdi e, şunlara bakın. Arkamdan sabahtan beri yazıp yazıp duruyorlar. Bunlardan kaçabileceğim tek yol. Abi niye zıplamıyor? Bundan mı zıplayacağım? Gerçekten zıpladım abi. Neyse arkadaşlar bakın. O da olsaydı var ya çok güzel olurdu abi ya. Abi kafam mısın ya? Ha. Bakın tek ben burası biliyorsunuz. Bazıları bilmiyor. Şuradan geri çıkalım. İşte benim yerim. Şimdi ee, nerede? Ee, abi niye yok? Bakın şimdi arkadaşlar. Ha, Props'taydı ya. Allah beni. Abimle babam beni delirtti arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız bu arada videoyu like atmayı unutmayın. Ee, bu arada arkadaşlar en az iki, en az bu videoya bir iki bin iki yüz like atar mıyız? Hadi like'lara abanın. Eğer abanırsanız ben de size boya satın alacağım. Aldım bile. Ne kadar güzel. Peki alabiliyor muyuz boyayı? Alamıyoruz. Neyse gidelim. Geriye dönelim geriye.
Arkadaşlar buradaki çıkış bilmeyenler. Buradan da çıkıyoruz. Şimdi bankayı bir soyalım değil mi? Ama en en kaliteli soyuşu. Ben şimdi buradan direkt Büyük banka soygunu diye bir ad verebiliriz bu şu anda. Burası değil. Ha, büyük banka soygunu. Buraya yetkililerden başka kimse giremez. Ama ben giriyorum. Kapan. Gel abicim. Geldik. Vallahi geldik. Hop. Açıl. Şimdi ilk başta buraya mı gidelim? Burayı için şurayı kırmam lazım arkadaşlar. Burayı baltayla kırıyoruz. İlk önce bombayı silelim. Bak. Çıs diye ses gelince zaten alalım. Arkadaşlar burayı soymayı becerememişsiniz. Kırılıyor. Kırıldı, yeminle kırıldı. Burayı da bombayla patlatıyorsunuz. Ama şunu yeniden alırım. Şimdi ben bunu sildim. Bombayı çağırayım. Bomba! Bomba gel buraya abi. Geldim abi. Koydu. Abi niye çalışmıyor? Tık tık ses gelmesi lazımdı. Kandırdınız mı lan beni? Nasıl çıkacağız? Evet geldi.
Allah ya Rabbim ya Resul buradan. Abi buradan nasıl çıkacağız? Evet, güzel soru. Buradan duvarlara bakalım abi. Abi şu anda duvarların içinde hiçbir şey yok. Ben burada boşuna duvar patlatıyorum. Açın lan şu kapıyı. Yandan vuruyorum. Abi nasıl açılıyor? Hacker üstünlüğüm işe yaramadı. Puh Allah beni ya. Ya delirdim. Arkadaşlar büyük banka soygununu yapamadık. Evet yapama. Ya geri geldim. Lan çıldırttınız lan beni. Keşke çantayı alaydım yanında. Şimdi yeniden en başa gideceğiz. Şimdi aç. Gir. Açıl. Açıl. Açılsana.